Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, evet, hatta biz sizlerle beraber Pet Simulator X önünde çok aşırı bir şey gördüm. Yani aşırı şaşkınım. Şuradaki postayı görüyor musunuz? Ee, o postaya bakın, bakalım bakalım. Bu ne ya? Oryon Ozer bana peti geri göndermiş. Ben ona o yayındaydı. Ve bunu sonsuza kadar saklayacağım. Burada duracak. İlk kez yayına çıktım. Oryon Ozer'i, Oryon Ozer'i biliyorsanız like atın. Ve videoya çıktım. Hatta videoya çıkmadım. Yayına çıktım ve ben buna şey gönder ben buna bir de şunu göndermiştim. Şunu şunu. Part Dog'u göndermiştim. Yalnız şuradaki bana gelmişti yeni güncellemeyle şunu çıkardım. Party Dog. Ve evet. Çok inanılmaz şaşkın bir şey oldu. Ee, hatta onu değil. Bunu gönderdim. Bunu aldım yanlışlıkla. Videoya çekecektim onu. Abi, bu ne ya? Ne? Ar- Arkadaşlar disconnect etti. Arkadaşlar yeni bir serverlar. Evet, devam edeceğiz. An anca beni serverdan attı. Şaşırdım yani. Ne oldu yani? Ben anlamadım. Yalnız şuradaki şeyler görükmüyor. Neyse arkadaşlar, ben gerçekten beklemiyordum. Bunu atmıştım. Bir kere at, at, atmıştım ama gelmemişti. Çünkü ben yanlış yazmıştım ismini. Ee, şu anda şaşkınım. Gerçekten. Seviliyorsun Oryon Ozer. Ya neden disconnect ediyor, yeter ya. Neyse, böyle bir videoydu arkadaşlar. Harbiden şaşırmıştım. Şimdi düşüncelerimi yapayım. Ee, bunu istemiyorum. No God. Tıklamayacağım aslında. Yani şimdi ben aşırı şaşkınım. Ben umursamıyordum böyle. Ona atmıştım. Hmm, alır diye böyle hiç pet verebilir misin dedim. Geri göndermiş. Ama gönderdiği için ben e, gönderdiği için değil. Hatta gönderdiği için şaşkınım. Bir kere birincisi bu. Gönderdiğim için şaşkınım. Ve arkadaşlar yalnız Roblox'ta bir sıkıntı var. Anlayamadım bunu. Seviliyorsun Oryon Ozer. Bu videoya bayağı like istiyorum. Çünkü bayağı güzel bir video oldu. Çünkü Oryon Ozer bana attı ya.
Ufuk Gamer'la da Ufuk Gamer'a yazdım arkadaşlar bir de. YouTube'dan yazdım. Barışabiliriz. Ona dedim. Neyse. Oryon Ozer seviliyorsun. Ve yayına çıktım. Hatta yayında da yayın, yayın, yayında yayında izleme izleyin. dört saatlik yayın mı ne oldu? üç saatlik yayın şu anda. Şu anda yayın hala devam ediyor. Ee, çok güzel. Aşırı güzel yani. Kral oyuncu. Yani güzel arkadaşlar, yani benim için güzel. İlk kez bir YouTube'un videosuna çıktım. Neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oryon Ozer seviliyorsun.